Merhabalar, sizi seviyorum. Umarım harika bir gün olur. Şimdi biraz bir karışık bir olaya gireceğim aslında, bir konuya gireceğim ama çok büyük yardımcısı, yani size çok yardım edeceğini düşünüyorum. Ve önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Diğer her videomdaki gibi. Okay. Şimdi ChatGPT ile tekrar o şeye girelim ve bunu neden aslında böyle ekranı şey yapmak istiyorum, yani paylaşmak istiyorum. Mesela atıyorum, ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ama dikkatli olun, ben güzel çıkayım. Beni öyle falan yakalamayın. Tatlıyken yakalayın, olur mu? Sizi seviyorum. Şimdi şöyle bir konuya giriyoruz aslında. Zihin durumu ve rahatlama olayı önceliğim, tamam mı? Şimdi bizi biliyorsunuz, insan olmayı deneyimliyoruz. 2025'teyiz ve biz insanlığı deneyimlediğimizi, insan olmayı deneyimlediğimizi farkındalığımız arttıkça, gün geçtikçe daha da bununla artık iç içeyiz. Şimdi diyelim ki zihnin yarattığı o saçma durumları yaşıyoruz, tamam mı? Ve diyelim ki ben bu noktada da bilmiyorum yani bu zihnimi nasıl rahatlatacağımı, kendime nasıl bir aralık şey yapacağımı. Çünkü eğer o minik bir aralığı şey yapabilirseniz, yakalayabilirsiniz, çok daha rahat hissedeceksiniz zihin projeksiyonlarında kendinizi. O yüzden buna dair ben biraz daha burada güzel bir konuya giriş yapmak istedim ve önemli olduğunu düşündüm. Şimdi mesela zihnin yarattığı saçmalıklar derken ben neyden bahsediyorum? Düşüncelere dalıp gitmek, aklın sürekli başka bir yerde olması, felaket senaryoları üretmek, sürekli düşünmek ya da sürekli kaygılanmak, tamam mı? Bunlar zihnin yarattığı projeksiyon durumları aslında. Sizi tamamen şimdiden alıkoyan projeksiyonlar bunlar. Ve bunlar da böyle, ben burada soru soruyorken biraz şey yapmak istedim, promptta böyle açmak istedim ki ondan o güzel şey cevaplarını alabilmek için. Diyorum ki yani bunlar gözümüzün önünde olan şeylerin üzerine bir katman olarak inşa edilen zihin durumlarımız değil mi diyorum bunlar için. Çünkü diyorum yapay zeka gibiyiz hani. Biz evet öyle bu arada. Bu tanımı çok seviyorum. Biz yapay zeka gibiyiz. Biz de veri işliyoruz arkadaşlar. Biz de yapay zeka izlerken dediğim gibi biz de veriyi işliyoruz. Mesela duyusal verileri işliyoruz yani. Duyusal verileri işlemek beden. Tamam mı? Beden. Duyusal veri eşittir beden. Zihin verileri demek, zihin projeksiyonları demek.
Senin geçmişte yaşadığın, işte zihninin seni güvende tutmak istediği için, seni korumak istediği için işte bilinçaltına yerleşmiş şeyler, sonra bilincinin seviyesi vesaire, farkındalığın seviyesi vesaire falan, bunlar da eşittir zihin. O yüzden bunları şey yapıyoruz, böyle birlikte işliyoruz. Ama tek problem burada, bu saçmalık durumunu biz emzik olarak kullanıyoruz sürekli. İşte şimdiden koparttığı için bizi böyle, hani o bebek nasıl böyle sürekli emzikle şey yapar. Aynen o durumda biz de zihin tarafından bir bebek gibi bir şeye dönüşüyoruz. Çünkü projeksiyona kapılıyoruz. Projeksiyona kapılıp gittiğin an ağzında o emzik gibi oluyorsun, tamam mı? Ben de burada diyorum ki çünkü diyelim kendimi yeterince rahatlatmayı bilmiyorum ben. Ben zihnin o durumuna sürekli çekiliyorum diyelim. Beden farkındalığım da tam anlamıyla gelişmedi ya da duyusal olarak herhangi bir şeyim yok, pratiğim yok daha öncesinde. Ve zihnin bu durumunun bu sanki zihin beni hani rahatlatıyor, iyi hissettiriyor falan filan. Bunu öğrenmişim ben. Bununla artık zaman içerisinde o düşün, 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 düşüncede kalma olayıyla ben çok özleşmişim. Bunu nasıl yani ben bu emzik durumundan çıkıp zihnin o şu anki farkındalık olan katmanına doğru çekip aslında bunu nasıl ben kendime çevirebilirim? Tamam mı? Şimdi böyle giriyoruz. Biraz şey bir olay şu an, böyle gerçekten karmaşık bir şey, tamam mı? Ama korkmayın. Şimdi düşüncelere dalmak, kaygılanmak, felaket senaryoları yazmak vesaire falan şu anın gerçekliğini bir tür katman, bir tür perde. Evet, burada aynı fikirdeyiz. Benim deyimimle olan şeyi bana tekrar söylüyor. Yani gözümün önünde olan şeylerin üzerine inşa edilen bir projeksiyon var benim zihnim tarafından. Bu katmanlarda doğrudan duyusal verilerle değil, az önce açıklarken size söyledim. Duyusal da değil, zihnin de yarattığı o eski verilerin de yorumlanmasıyla birlikte oluşuyor. Yani evet, beden zihin dediğimiz şey bu sistemin tamamen bir ürünü. Okey?
Burada da diyor ki sen yapay zeka gibiyim derken diyor aslında çok isabetli bir metafor kullanıyorsun. Çünkü zihin de bir anlamda veri alıyor. Öyle. Zihin veri alıyor, beden de veriyi alıyor. Hatta o beden ilk önce zihinden ilk önce işleyen ve sana sinyal veren şey beden. Ama bedeni o kadar şey göremiyoruz ki, hani o sinyali alamayacak kapasitede oluyoruz ki beyin yakıyor sonra bize. Burada da diyor ki veriler derken görsel şeyler, işitsel şeyler, bedensel duyular, bütün bu verileri yorumlayıp geleceğe dair çıktılar üretiyor, outputlar üretiyor. Ve bu outputlar çoğu zaman otomatik. Bak bu da bir şey. Otomatik şeyler. Neden? Çünkü güvende olmamız için. Geçmiş deneyimlerden, travmalardan, beklentilerden vesaire falan kaynaklanıyor. Bunların hepsini topla, biraz içerisine geçmiş deneyim at, biraz travma at, <laughs> biraz beklenti at, onu at, bunu at, çorba yap bunu. Aşure oldu. Sonra da vay efendim zihinden nasıl çıkacaksın, şey yapacaksın. Çıkış yok ki o noktada. Maalesef yani. Peki soru da şu an bu geldiğimiz noktada soru şu. Zihin bu saçmalıkları yaratıyor, evet. Ve biz de onu emzik gibi kullanıyoruz. Neden? Çünkü bizim için çok tanıdık bir durum, çok alıştığımız bir şey, düşüncede olmak, sürekli düşünüyor durumda olmak. Çünkü kaygılanmak bize hazır olma illüzyonu veriyor diyor. Bak bu da çok önemli bir şey. Kaygı içerisinde olmak. Kaygı ne? Anksiyete, gelecek durumu. Yani gelecekte yaşayabileceğimiz herhangi bir şeylere hazır olma şeyi, illüzyonu doğuyor bizde. Ama öyle bir şey yok. İllüzyon işte. O yüzden illüzyon. Hazır olma illüzyonu yani. Geç düşünceler acıtsa bile sessizlik ben ve boşluktan daha konforlu geliyor. Neden? Çünkü bizim kıçımız buna alışmış. Bizim kıçımız buna alışmış. Okey. Zihin durumunu bir emzik gibi kullanmayı nasıl öğrenirim? Yani bunu bilinçli bir şekilde kendini yatıştırmak için araçsallaştırmak istiyorsun. Burası çok ilginç ve değerli bir niyet. Çünkü şu anda çoğumuz zihni ya bastırmaya çalışıyoruz ya da kontrolsüzce onun girdabında kayboluyoruz. Bu arada iki yönlü bir pratik veriyor bize. Tamam mı?
Diyor ki zihnin saçmalık ürettiğini fark et ve bu üretimi bilerek izle. Örnek olarak mesela tamam şimdi beynim bana her şey berbat olacak senaryosunu sunuyor. Bir projeksiyona sokuyor beni. Ama ben bunu fark edebilirsem derim ki teşekkürler beyin. Başka <laughs> neyim var? Başka farklı bir şeye geç, sahneye geç. Bunu yapmaya başladığında zihninle özdeşleşmiyorsun artık. Yani bir bütün olmuyorsun. Onunla oynuyorsun. Bu bir güç pozisyonu olmuş oluyor. O emzik bu noktada bilinçli bir oyuncağa dönüşüyor bizim için. Yine farkındalık, yani yine konuştuğumuz şey tekrar farkındalık. 2. Zihni başka bir yere kanalize et. Duyulara, beden farkındalığı. Yani somatik şey farkındalık. Zihin saçmalamaya başladığında dur ve şunu sor. Şu an bedenimde neler oluyor? Nefesim nerede? Sesler, ışıklar, rüzgar, kokular vesaire falan. Hani düşüncede olduğunuzda o donukluk şey gelir ya böyle. Anladınız mı? O donukluk gelir böyle, ablak bir şeydir o yani hani. Bunu herkes <laughs> çok iyi biliyor. O noktada eğer uzun süre orada olduğunu hissedersen, yani bunu hani bir tık anlarsan, gözlemci kalabilip kendine genel olarak, bu arada gözlemci kalmak bütün bunları çok hızlı fark etmeni sağlayabilir. Ve dersen ki bu soruları sorabilirsen aslında o emziği duyulara dönüştürmek demek oluyor. Aslında seni rahatlatacak şey düşünceler değil. Bunu sana tersten hop göstermiş oluyor. Ama düşünceler seni geçici olarak meşgul ediyor. Ve bu da seni boşluk hissinden uzak tutuyor. O yüzden ona yapışıyoruz. Düşünceler seni sürekli meşgul eder. Düşüncelerin içerisine kendinizi atmayın. Düşüncelerin içerisinde kendinizi de bulmayın. Buluyorsanız hızlı bir şekilde çıkmaya çalışın. Çünkü psikolojiniz de çok zorlanacak. Şimdi millet çıldırabilir ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer şimdiyi yaşayabilirseniz arkadaşlar, yani stay present dedikleri şimdi de kalabilirseniz, tek gerçek zaman şimdi, şimdi de kalabilirseniz psikoloji yok olur. Yok olur. Geçmişe gitmezsen, geleceği kaygı etmezsen yok olur. Psikolojiyi bitirirsin. Zihinde kalırsan psikolojik olarak seni zorlayacak.
Ona yapışmamak gerekiyor. Gerçekten yapışmamak. Sonuç olarak zihnin saçmalık üretme kapasitesini kendi tarafına çek. Onu rahatlatma kiti sanma. Sakın, sakın. O rahatlatma bir kiti değil. <laughs> Öyle bir illüzyon aslında. Rahatlatma kiti gibi bir şeyi. Hani diyorsun ki hani o kite ihtiyacım var, o kit beni rahatlatacak. Asla öyle bir şey değil. Asla öyle bir şey değil. Onunla sadece böyle bir aranda bir oyun kurman lazım. Onun farkında olman lazım. Ve nihayetinde de bedeninle bağlantıya geçmelisin. Geçebilmelisin. Çünkü zihin hikayesinden daha sakin, daha sessiz ama daha gerçek bir şey var, o da şimdi. Şimdi de olduğunuzda bütün olasılıklara açık olursunuz. Şimdi de olabilirsiniz, bütün olasılıklara açık olursunuz. Çünkü o kadar açıksındır ki, yani farkındalığın o kadar geniştir ki, yani zihinden çekilmişsin diyelim, tamam mı? Zihinde değilsin. Farkındalık havuzundasın, okyanusundasın. Önemli burası şimdi, burası daha bomba. Bak şimdi, vücudun kendini rahatlatmak için kullandığı doğal yetenek şimdi de kalmak. Sinir sisteminin kendini rahatlatmak için varlığını kullanması, zihinde kalması. Sinir sistemini çökertiyor. Sinir sistemi olduğunda stres, stres, yaşlanma, yorgunluk, halsizlik, o bu şu falan bütün her şeyi bağlayabilirsin. Sinir sistemini düzene soktuğunda bütün hayatın değişir. Bütün hayatını etkiler. A'dan Z'ye her şeyini etkiler. Her şeyini etkiler. Bedensel de etkiler, zihinsel de etkiler. Ve seni içten bir şey bu kadar hani etkilediyse bir de bunun dış şeyini düşün, versiyonunu düşün yani hani. Sen onları değiştirecek de dışta nasıl bir etki olacağını düşün. Burada da demiş ki vücudun kendini rahatlatmak için kullandığı doğal yetenek yerine, yani bedenin sahip olduğu gerçek biyolojik, duyusal, şimdiye ait yatıştırma sistemi, mesela derin nefes almak. Burundan aldın, ağızdan verdin. Ya da gözlerini bir yere sabitleyip grounding, topraklanma yapmak. Ya da birinin sesiyle, birinin sıcaklığıyla regüle olmak.
Ritmik hareket, yürüme, sallanma, titreşim vesaire falan. Evet, dokunmak, sarılmak, su içmek, doğaya bakmak vesaire falan, herhangi bir bu tarz aktiviteler, tamam mı? Bunların hepsi doğrudan bedene, şimdiye bağlı şeyler. Sinir sistemi bu yollarla homostaz kurabiliyor diyor. Ben de dedim ya ondan sonrasında sinir sisteminin kendini rahatlatmak için varlığını kullanma yeteneği peki hani? Aslında sinir sistemi bazen rahatlamak için duyulara, nefese, harekete değil, çok şey bir şey söylüyor burada, önemli bir şey söylüyor. Bilincin kendisine, kimliğe, farkındalığa, varım hissine bile saldırıyor diyor. Ve burada en acayip mekanizma devreye giriyor. Ayrışma. Ayrışmayı umarım anlarsınız. Yani ayrışmayı anladığınızda gerçekten güzel bir çözülme olur bazı şeylerde. Ayrışma hayatta kalmak için canlılığı rahatlatma yöntemi. Yani sistem diyor ki sinir sistemin. Her şey çok fazla geliyor. Duyulara, bedene, gerçekliğe bağlanırsam yanarım. O yüzden şu an seni çıkarıyorum. Ve çıkarttığında da ne oluyor? Otomatikleşmek oluyor. Yani otomatiğe bağlayabiliyorsun. Zihinden kaçış mesela, zihinsel kaçış, overthinking'e giriyorsun. Felaket senaryolarına saplanıp kalabilirsin. Hissizlik, boşluk hissiyatı olabilir. Zamanın donması, bedenin plastik gibi hissettirmesi olabilir. Hayatta ama yaşamıyor gibi olmak. Bunun özü şu: canlılık tehlikeli algılandığında, overstimulated olduğunda yani, sinir sistemi varlığın bazı bölümlerini uykuda tutarak seni korumaya çalışıyor. Bu gerçekten önemli bir şey. Yani bu dissociation, bunu anlarsınız. Lütfen bunu demleyin. Bunu böyle bir sakin dinleyin. Sonra gene not alın ya da yazın bunu şu an şey yaparken kesinlikle bir yere not alın. Sonra tekrar bunun üstünden geçin. Yani sinir sisteminin dediği şey her şeyin çok fazla gelmesi, çok fazla uyaran olması, duyuları, bedeni, osu busu falan, gerçekliğin böyle bangır bangır böyle üzerine gelmesi den seni oradan çıkartıyor. Yanmaman için. Çıkışta da işte böyle şeyler yaşanılıyor.
Tehlike aslında o canlılığı tehlikeli gibi algılıyoruz ama öyle bir şey yok. O canlılık aslında o şimdinin olayı bizim en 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 mucizevi noktamız yani. O zaman sormamız gereken şey şu. Biz ne zaman rahatlamak sandığımız şeylerle aslında ayrışıyoruz. Ve nasıl olur da ayrışmadan kalmayı öğreniriz. Rahatsızlıkla, boşlukla, yalnızlıkla, hiçbir şey olmama haliyle. İşte burada devrimsel bir şey başlıyor. Çünkü o sinir sistemine diyorsun ki kaçmana gerek yok. Kaçma. Burada kal. Bu canlılık, bu an, bu beden dayanılmaz değil. Ben buradayım, sana eşlik ediyorum dediğin an, bu sesi geliştirebildiğin an işte bu sana gerçekten emzik olacak bir şey. Yani duyularla, gözlemle, şefkatle, bedenle bütünleşmiş olduğun bir nokta olacak. Böyle bir konu. Benim çok hoşuma gittiği için paylaşmak istedim. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ne düşünüyorsunuz? Yaşadığınız şeyler olabilir örnek olarak. Lütfen yorumlara bırakın. Bu tarz şeylerin önemli olduğunu düşünüyorum. Tamam. <laughs> Bye bye.